Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Nurcemal Tancıl. Hepimiz farklı farklı mücadeleler veriyoruz. Günümüz koşulları hızla değişiyor ve zorlaşıyor. Uyum göstermeye çalışıyoruz. Ancak bu mücadelede hepimizin ortak bir yanı var ki o da hepimizin sürekli beta beyin dalgasıyla, yani stres dalgasıyla dolaşıyor olmamız. Zihnimizi kontrol altına alıp alfa beyin dalgasına düşemiyoruz, dinginleşemiyoruz. Çünkü aynı anda çok şey yapmaya çalışıyoruz. Örneğin karşımızdaki kişiyle konuşurken, onu dinlerken çok şey düşünüyoruz. Zihnimiz ya geçmişte ya gelecekte. Veya namaz kılıyoruz, Allahu Ekber diyoruz. Dua okurken acaba telefon geldi mi gelmeyecek mi? Para geldi mi gelmeyecek mi? Yani zihin sürekli ya geçmişte ya gelecekte sürekli meşgul. O hiç susmayan iç sesimizi kontrol, kontrol altına alıp kendimizi duymamız lazım. Zira zihinden çıkmayan şey bedenden çıkar. Aslında birçok rahatsızlıklarımızın kaynağı da bu. Sizden ricam, bugün su içerken sadece su için. Çay içerken sadece çay için. Yemek yerken sadece yemek yiyin. Ne yapıyorsanız onu yapın. Çok güzel şeyler fark edeceksiniz. Bununla ilgili olarak yoga pratiklerimizde yaptığım, yaptığımız çalışmalardan söz etmek istiyorum size. İlk olarak daha önce de sözünü ettiğim bir nefes çalışmasından bahsetmek istiyorum. Her nefes çalışmasında geçerli olan şey rahat bir oturuşta olmamız, omurganın dik olması. Eğer yerde oturuyorsak bağdaş kurup omurgamızı dik hale getiremiyorsak altımıza mutlaka bir yastık koyalım. Dizimiz kalçamızın altında olsun. Ve e, yine ikinci olarak nefes çalışmalarında olmazsa olmaz nefesimizi göğsümüzde bırakmayalım ve yukarı doğru taşıyalım mutlaka. Ve şimdi ilk çalışmada karnımızı şişirerek diyaframdan nefes alıp burnumuzdan dört birimde alıyoruz nefesi ve karnımızı içimize çekerek yine burnumuzdan nefesi veriyoruz. Bunu yaparken nefesimizin sürtünme sesini yok edelim. Sesli bir şekilde şeklinde değil, çok yavaşça alıp yavaşça verelim.
Daha da önemlisi nefesin girişine, izlediği yola ve çıkışına odaklanalım. Ona eşlik edelim, onunla yolculuk edelim. Burada nefesi bir obje gibi, obje olarak kullanalım. Ve bu çalışma esnasında, çalışmanın tamamında veya belli bir bölümünde dilinizi geriye doğru büküp üst damağa yapıştırıp o şekilde devam edebilirsiniz. Etkiyi daha da arttırabilirsiniz. Bunu her gün on dakika yapın. Bu sizin olmazsa olmazınız olsun ölünceye kadar. Bu size inanılmaz katkılar sağlayacaktır. İkinci olarak, eğer ihtiyacınız ve isteğiniz sakinleşmek, dinginleşmek, uyku hali ise sağ burun deliğimizi kapatıp sol burun deliğimizden nefes alıp vereceğiz. Bu parasempatik sinir sistemini devreye sokuyor ve bizim rahatlamamızı sağlıyor. Aynı zamanda yüksek tansiyonu da dengeler. Yine aynı şekilde baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapatıyoruz. Sol ilk önce boşaltıyoruz nefesimizi. Sonra yine dört birimde alıp yedi sekiz birimde, yani verişimiz biraz daha uzun bir şekilde nefesimizi veriyoruz. Bir diğer çalışma, eğer ihtiyacınız ve isteğiniz e, metabolizmayı hızlandırmak, kilo vermek, e, daha güç ve dinamizm kazanmaksa bu sefer sağ burun deliğimizden nefes alıp veriyoruz. Aynı şekilde nefesi ilk önce boşaltıyoruz, sonra nefes alıyoruz, karnımız şişerek ve nefesimizi karnımızı içimize çekerek veriyoruz. Bu, bunları mutlaka dört çarpı yirmi yedi yapın. Yani günde dört kere yirmi yedi tekrar yapın. Bir diğer çalışma Nadi Shuddhi dediğimiz nefes eşitlemesi. Bu nefes çalışmasında beynimizin iki lobunu eş zamanlı olarak kullanmayı, kullanmamızı sağlıyor bu çalışma. Sempatik ve parasempatik sinir sistemimizi dengeliyor. Burun yolunu temizliyor. Ee, ve beynimizin iki lobunu eş zamanlı olarak kullanmamızı sağlıyor. Bunu nasıl yapacağız? Soldan alacağız, sağdan vereceğiz, sağdan alıp soldan vereceğiz. Yine baş parmağımızla sol burun, sağ burun deliğimizi kapatıyoruz. İlk önce nefesimizi boşaltıyoruz. Sonra dört birimde alıyoruz sol burundan. Yüzük parmağımızla, orta parmağımızla kapatıyoruz sol burun deliğimizi. Sağdan veriyoruz yine yedi sekiz birimde. Sağdan alıyoruz dört birimde, kapatıyoruz ve soldan veriyoruz. Bunu da e, bu nefes eşitlemesi de e, güzel bir çalışmadır.
Aynı zamanda bu iki lobun, iki lobu eş zamanlı olarak kullanmak ve ön frontal lobu, yani yapabilme, ede-, edebilme gücümüzü aktive edebilmek için yapabileceğimiz birkaç teknik daha var. O da her gün kullanmadığınız elle, yani sağlaksanız solla, solaksanız sağ elinizle cümleler yazın, şekiller çizin, resim yapın. İlk önce yazdığınız yazı e, çivi yazısı gibi olabilir, hiçbir şeye benzemeyebilir ama zaman içinde onun ne kadar düzgün hale geldiğinizi gör-, geldiğini göreceksiniz. E, her gün geri geri elli adım yürüyün. E, yüzden e, geriye doğru üçer üçer sayın. E, ve bir başka güzel çalışma aynı zamanda Alzheimer'ı önlemede de güzel bir tekniktir. Günü tersten hatırlamak. Yattığınız zaman, uyumak üzere yat-, yatağa yattığınız zaman günü geriye doğru hatırlamak. İşte ondan önce pijamasınızı giydiniz, daha önce dişinizi fırçaladınız, televizyon seyrediyordunuz. Bu şekilde sabah kalktığınız ana, ana doğru hatırlamak. Ama bunu hızlı hızlı değil, çok ağır bir çekim, ağır çekim şeklinde hatırlamak. Evet, bir başka nefes çalışması, e, Kapalabhati dediğimiz nefes çalışması. Bu nefes çalışması da hem akciğer kapasitemizi arttırıyor, hem iç organlara masaj yapıyor, e, nefesimizi temizliyor, sinir sistemini uyarıyor. Çok etkin ve güzel bir çalışmadır. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da e, aktif olarak nefes veriyoruz bu çalışmada. Yani burnunuza bir şey kaçmış da onu oradan çıkarmak ister gibi e, e, nefes kaçmışken onu e, verir gibi e, yapıyoruz çalışmayı. Her nefes verişimizde eş zamanlı olarak karnımızı içimize çekiyoruz. Nefes verdiğimiz anda karnımızı içimize çekiyoruz. E, nefes almaya çalışmıyoruz. Pasif olarak zaten nefes almış oluyoruz. Bu da güzel ve etkili bir çalışmadır. E, bu otuz saniyeyle başlayın, bir dakikaya veya yapabildiğiniz kadar daha hızlı, yavaştan başlayarak daha hızlı tempoda yapmaya çalışın. Zaten bu pratikleri yapmaya başladıktan sonra, pratiklerinizi disiplinli bir şekilde yapmaya başladıktan sonra ustalaşmaya başlayacağız ve kendimize olan katkımız daha da artmaya başlayacak. Sevgiyle, huzurla, sağlıcakla kalın.